Bu hakikaten yüz yılda belki bir olacak bir maçtı bu. Maçta e, kalecimizi e, son yirmi beş dakika e, hakem oyundan attı. Kırmızı kart gördü Cordoba. Ondan sonra kaleye biz Pancu'yu geçirdik. İnanılmaz bir taraftar vardı. Hı hı. Bizim taraftar da vardı orada. Ama Fenerbahçe'de şampiyonluğa gidiyordu. Ben de zaten o sene geldim yani. İkinci yarı geldim. Ligin ikinci yarısı geldim Rize'den Beşiktaş'a. Ve biz ikinci yarıda tek bir tane mağlubiyet aldık. O da Galatasaray'dı. Ee, ve ikinci yarının lideri olarak bitirdik o seneyi. Yani defanstan Ronaldo geldi. Ben, ben geçeyim dedi. Ahmet Hasan geldi, ben geçeyim dedi. Ben de yok dedim. Pancu'ya karar kıldım. Pancu dedim geçsin kaleye. Forvet o. Öndeki oyuncuyu çıkardım ki en kötü kontratak yaparız. Defansımızı da kapatırız diye. Öyle aynı şekilde öyle yaptık. Hem Pancu kalede iyi oynadı hem de arkadaşlarımız da kontratakları çok iyi şekilde yaptılar. Yani bir deplasmanı o nasıl oynanırsa, on kişi nasıl oynanırsa öyle oynadık. Çok iyi o şekilde oynadık. Mükemmel bir şekilde de inanılmaz bir galibiyet aldık yani.